Şu an hava 45 derece sıcak. Bunlara elim bile değdiremiyorum. Şimdi ne yapacağım? Ben size bir şey getirdim. Bir tane yumurtamız arkadaşlar. Yumurtayı üstüne koyup pişecek mi pişmeyecek mi onu göstereceğim. Az önce kapalıydı, çok fazla ısınmamıştır ama bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Yanaş aşkım. Eğim olduğu için aşağıya doğru gidiyor. Yumurtamız bu şekilde dursun bakalım. Şu altına bir taş koyayım. Yumurtayı bu şekilde koyuyoruz. Bu sıcak havalarda ormanlarda ateş yakmadan yumurta pişirip karnımızı doyurabiliyoruz. Şöyle gelebilirsin. Şimdi yaklaşık 5 dakikadır bekliyoruz. Gel gel.
Ben yaklaştırdım.
Oradan göremezsin.
<laughs> Evet, çok sıcak, hiç gözüm almıyor Ömer Bey.
Gel gel. Gel. Telefon da ısındı. Yaklaşık 5 dakikadır duruyor. Yani biraz yenecek kıvama kadar gelmiş.
Yenecek kıvamına gelmemişti.
<laughs> Az pişmiş olmuş.
Kabuk bağlamış. Ki üstünde gölgelik vardı.
Üstünde gölgelik vardı.
Gölgelik olmasa.
Yumurta tam pişmedi ama biz piştik arkadaşlar.
Oo, gerçekten çok iyi.